Merhaba. Yine çok güzel bir sohbetle birlikteyiz. Alsancak'tayız, Ç'deyiz ve konuğumuz son zamanların çok popüler, çok neşeli, çok keyifli bir ismi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, ben Ferhat Aydın, e, psikoloğum. Daha çok Bar Psikoloğu ismiyle İzmirliler e, beni biliyor. Çünkü yaklaşık dört buçuk yıldır neredeyse her ay e, burada psikoloji talk show'ları yapıyorum. E, bugün de yine e, iki gösteri üst üste yapmak üzere buraya geldik. E, gerçek bir psikolog olarak e, bar sahnelerinde e, talk show yapmak ya da sahne almak çok insanların aşina olduğu bir şey değil. E, ama e, özellikle İzmir dört buçuk yıldır bu işi çok sahiplendi. Çok keyifli bir muhabbet ve ortam oluyor burada. E, o yüzden ben de büyük bir motivasyon ve keyifle hala gelmeye ve e, İzmirlilerle psikoloji konuşmaya devam ediyorum. E, bugün de yine bu etkinlik için buradayım.
Sevgili Ferhat, ya e, bar psikoloğu ne demek? E, normal bir psikolog olarak çalışmak varken neden bar psikologluğunu seçtin ya da bu ilk midir? Bu e, bar psikoloğu tek midir? Senden başka var mıdır, yok mudur? Bunları bir anlatmanı isteyeceğim.
E, aslında çok planladığım bir şey değildi bu. E, benim de senin söylediğin gibi hayalim bir ofis açmaktı. İşte danışanlarım gelsin, işte ben bir terapist olarak hayatıma ve kariyerime devam edeyim derken e, bazı engellerle karşılaştım. Çünkü bizim mesleğimiz çok fazla e, bilinmiyor bu ülkede maalesef. E, terapinin nasıl bir şey olduğu çok bilinmiyor. E, bir psikoloğun mezun olduktan sonra terapist olması için alması gereken eğitimler, kendi terapi süreci vesaire çok ciddi bir ekonomik zorluk da yaratıyor. Ben bu zorluklarla bir yandan baş etmeye çalışırken bir yandan da farklı ne yapabilirim acaba diye düşünmeye başladım. Ee, sonra çok sosyalleştiğim bar ortamlarında tanıştığım insanların bana sıklıkla sordukları soruları fark edip e, ya bunlar da çok bilinmiyor galiba, bunları bir eğlenceli e, ve talk show tadında acaba nasıl konuşabiliriz, nasıl anlatabiliriz, mesleğimizi böyle nasıl anlatabiliriz diye düşünürken beş buçuk sene önce böyle bir girişim ortaya çıktı. Ee, aslında insanların bir yandan içeceklerini yudumlarken rahat bir ortamda e, Gerçekten diploması olan bir psikoloğu dinlerken bir yandan da sormak istedikleri, merak ettikleri şeyleri sorabildikleri bir muhabbet ortamı oluşuyor aslında. Hani özetle böyle söyleyebilirim. Benim bildiğim ve araştırdığım kadarıyla Türkiye'de ya da yurt dışında bir örneği ya da benzeri yok. Bu tamamen arkadaşlarla muhabbet ederken yavaş yavaş şekillenen ve benim aklıma gelen bir şey oldu. Sonrasında yapmaya çalışan meslektaşlarım oldu ama açıkçası çok tutturamadılar. Çünkü çok organik olmadı o e, altyapıları. E, bambaşka bir kariyer ortaya çıktı sonrasında. Bir psikoloji anlatıcısı, bir e, psikoloji konuşmacısı olarak e, bir süre sonra sadece barlarda çıkmamaya başladım. E, mesela geçen sene Erzincan İl Müftülüğü'nde çıktım. E, işte şirketler, ondan sonra özel okullar, sivil toplum kuruluşlarının etkinlikleri. Bir süre sonra nerede bir grup insan varsa onlara psikoloji anlatan bir e, kariyere dönüştü. Aslında böyle özetleyebilirim kısaca.
Kendini şovmen mi olarak yorumlarsın? Psiko şovmen mi? Ya da bunun bir ekstra senin koyduğun bir ismi var mı?
E, B K M Mutfak'ta çıktığım için çok fazla komedyen olduğumu zanneden e, olduğunu gördüm. Ama ben kendime çok komedyen ya da şovmen demiyorum. E, evet, bazı öğelerini kullanıyor olabilirim, mizahı kullanıyor olabilirim, hikaye anlatıcılığını kullanıyor olabilirim ama e, daha çok böyle keyifli, anlaşılır bir şekilde psikoloji anlatıcılığı yapıyorum aslında. E, bazı akşamlar öyle eğlenceli ve keyifli geçiyor ki e, evet bu bir şov diyebiliyorum. E, bazı akşamlar e, soruların da etkisiyle birlikte e, nispeten daha ciddi e, akşamlar oluyor. Ben orada diyorum ki e, yok, yani her zaman da güldürmek için ya da şov yapmak için bu işi yapmıyorsun. Biraz karışımı gibi diyebilirim aslında. Yani oradan da var, buradan da var. Biraz ortaya karışık, benim o an hissettiğim gibi akan bir e, içerik oluyor yani.
Yani, e, hasta psikoloğa gelmedi de psikolog hastanın ayağına gibi geldi. Böyle bir şey var mı?
Aslında çıkış motivasyonu birazcık öyle. E, madem bize gelmiyorsunuz, madem e, gelemiyorsunuz, madem e, tam ne olduğunu bilmiyorsunuz, belki o yüzden de gelmiyorsunuz.
Gelemiyorsunuz.
E, o yüzden daha e, keyifli ve kasıntı olmayan bir ortamda e, olur da bir gün bize gelirseniz ne olacak? Bunu konuşalım. E, ben terapi yapmıyorum ama terapinin nasıl bir şey olduğunu anlatıyorum daha çok aslında. E, o yüzden böyle belki fayda gören, belki e, iyi hisseden insanlar olabilir dinledikten sonra. Ama benim daha çok yapmaya çalıştığım bir yandan keyifli muhabbet olurken bir yandan da bakın psikolojide bir bilim ve e, bu işi yapan insanlar bu mantıkla yapıyor. Bunun mesajını vermek aslında. Kabaca böyle söyleyebilirim.
Sevgili Ferhat, ya, e, ilk izlediğimde ben hem düşündüm hem de güldüm. İnsanlar e, bir eczaneden Prezervatif isteme şeklini bir avukat anlatmıştı o gün ilk ben izlediğimde, sizi hatırlarsan.
Hı hı.
Orada avukata çok güzel bir cevap vermişti. Ondan sonra avukat da itiraf etmişti. Evet bendim.
<laughs> Evet.
Hatırlıyor musun? Buna benzer sorular geliyor mu?
Ee, aslında e, soruların büyük bir kısmı e, galiba ben değil de bir arkadaş üzerinden geldiği için ben de bir süre sonra bu bana en çok sorulan soruları bir kitap olarak derledim ve adını da ben değil de bir arkadaş koydum. E, cinsellikle ilgili, ilişkilerle ilgili ya da bireysel olarak sorulan sorular e, o ortamda çok fazla e, açık edilmek istenmeyebiliyor. O yüzden çok da anlaşılır bir durum aslında. E, çok oluyor böyle. Mesela ben de bir süre sonra şey demeye başladım. E, benim değil de bir arkadaşımın başına geldi dediğinde söyle o arkadaşına filan diye cevap vermeye başladım. E, ama mesela İzmir gibi, Ankara gibi, e, bazen işte İstanbul gibi e, nispeten daha kültür sanat etkinliklerinin ya da sosyalliğin çok olduğu şehirlerde daha bireysel sorular daha çok geliyor diyebilirim. Yani ben bunu yaşadım, evet falan gibi. E, hatta İzmir bu konuda başı çekiyor olabilir. Yani cesur bir şekilde e, bu benim derdim, yani bunu konuşalım diyen insan çok fazla.
Ama o soruyu bir avukat sormuştu.
Evet.
<laughs> İlginç değil mi?
<laughs> İlginç. Yani e, akademisyen de olabilir, psikolog da olabilir.
O soruyu bir avukat sormuştu.
Yani her meslek grubundan, her statüden insanlar çok garip ve enteresan şeyler yaşayabiliyorlar. Ben artık çok fazla galiba şaşırmamaya başladım.
Özellikle özellikle cinsel içeriğe girdiği zaman illaki bir arkadaşın üstünden götürüyor olayı.
Evet.
Farkındaysan.
Evet.
İlla, yani dost doğru ben eczaneye gittim de şunu istedim diyemiyor.
Evet.
İşte arkadaşım orada arkadaşına telefon ediyor sözüm ona.
Evet.
Bak diyor şu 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 var hani.
Bir de mizansen yaratıyor orada.
Evet, kendine mizansen de yaratıyor. Neden bunlar?
Ee, şöyle bir şey geldi aklıma. Özellikle mesela İzmir için konuşacaksam e, bu tür mevzularda ya da genel olarak söz aldıkları zaman e, kadınlar daha net ve dürüst soru sorabiliyorlar. Bana öyle geliyor. E, lafı çok dolandırmıyorlar. Direkt neyse söylüyorlar. E, o yüzden belki bunu anlamak için biraz toplumsal olarak erkeğin konumuna bakmak gerekebilir. Yani nasıl büyütüldüğünden tutun, e, toplumdaki yerine kadar bir dizi özellikle toplumsal cinsiyetle ilgili mevzularımız var çözmemiz gereken. Bence biraz onunla ilgili. E, ama galiba kadın e, Ya da kendini kadın olarak tanımlayan, yani kadınlar bu konuda benim gösterilerimde daha açık sözlü ve durumu, yaşadıkları durumu daha kabullenir bir şekilde e, sorularını sorabiliyorlar diyebilirim.
Netçe soruyor.
Evet, yani burada toplumsal cinsiyet rolleri çok bağlantılı galiba.
Sehpanın etrafında dolanmıyor. Yani direkt.
Hiç dolanmıyor yani. Direkt derdi neyse. <clears throat>
İzmir'de bu kaçıncı gösteri?
Ee, İzmir'de
Neredeyse her hafta bir, iki gösteri oluyor.
aslında İzmir'e çok sık geliyorum ama e, yine çok sık gittiğim illerden de şunu fark ediyorum. E, toplum olarak bunları çok konuşmaya ihtiyaç duyuyor bence insanlar. E, çünkü eskisi gibi değil artık. Çok ilgileniyorlar, merak ediyorlar, araştırıyorlar, kalkıp terapiye gidiyorlar, zaman ayırıyorlar, para ayırıyorlar. Dolayısıyla e, bana gelirken yani dertli olduklarından ya da çok aç olduklarından değil de ben öyle hissediyorum ki daha çok biraz muhabbet, biraz kafa dağıtmak, biraz goy goy. Böyle bir motivasyonla daha çok geliyorlar diye düşünüyorum. Çünkü bir psikolog dinlemek isterse birisi bugün YouTube'da, sosyal medyada bir sürü psikolog var. Ama bu işin kokusunu, rengini farklı şekillerde duyumsuyorlar bence. O yüzden daha çok muhabbet için geliyorlar diyebilirim.
Ee, Bizimizmirtv izleyenlere söyleyeceğin ne var en son? Herkes net olsun, dobra olsun.
<laughs> Ee, konuşmak iletişim değildir. Bunu e, günlük hayatta çok sık hatırlamamız gerekiyor bence. Çünkü biz iletişim kurduğumuzu zannederken çoğu zaman aslında sadece konuşuyoruz. O yüzden e, özellikle ikili ilişkilerde ya da iş ilişkilerinde ya da arkadaşlık ilişkilerinde e, çatışmalar olduğu zaman gerçek ve samimi bir şekilde bunu mu demek istedin, bunu mu hissettin şeklinde e, açık ve şeffaf olmaya gayret gösterelim. Ama önce kendimize tabii ki. E, çünkü benim özellikle İzmir'deki TEDx konuşmasında da söylediğim bir cümle var. Konuşmayı bu cümleyle bitiriyorum. Mevlana'ya atıf yaparak. E, ya olduğun gibi görün ya da psikoloğa görün diyorum. E, psikoloji okumak istedim. E, yani bir insan niye zaten psikolog olur ki? Yani hepiniz gibi örselenmiştir, birazcık yeteneklidir. E, çocukluk herkesi örseler çünkü. Büyüdüğünde der ki ben psikolog olacağım. Niye dediklerinde de işte ay benim çok ilgim var psikolojiye, ben böyle insanları gözlemliyorum, İzban'da böyle nasıl hayatları var düşünüyorum <laughs> falan diye cümleler kurarsınız. Sonra bir bakarsınız aslında iyileştirirken iyileşirsiniz. Yani psikolog dendiği zaman aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Bir yaralı şifacıdır aslında psikolog dediğiniz. Yani bir yandan iyileştirirken bir yandan iyileşir. Sonra Ankara'da üniversite okurken çok büyük bir hayalim vardı. Terapist olacaktım. Kendi kliniğimi açacaktım. Ee, Nişantaşı'nda. Ee, günde beş hasta gelse yedi yüz liradan. Sonra baktım öyle olmuyormuş. Daha millet bizim ne iş yaptığımızı bilmiyor, terapinin nasıl bir şey olduğunu bilmiyor. Hani terapiyi kırmızı odadan hallice bir şey zannediyorlar, böyle iki günde iyileşiyorlar. Böyle gazoz filan ısmarladığımız bir yer zannediyorlar. Burada Gülsen Hoca'ya çakıyorum fark ettiğiniz gibi. Dedim ki yani terapi çok öyle bir şey değil ve insanlar da doğal olarak bunu bilmiyorlar. Acaba sen terapi yapmayı bırakıp biraz daha böyle terapinin nasıl bir şey olduğunu anlatan bir iş mi yapsan derken bir dizi girişimde bulundum. Hani bar psikoloğu benim aslında e, son denediğim şey. Yani girişimcilik konusunda birazcık meraklıysanız şeyi bilirsiniz. E, on fikirden dokuz buçuğu çöptür mesela. Yani denerseniz olmaz, denerseniz olmaz, denerseniz olur gibi olur olmaz falan filan. Mesela bar psikoloğundan hemen önce denediğim şeyi söyleyeyim. Kafanızda biraz canlansın bu kariyer hikayesi. Fal psikoloğu denemiştim <laughs> mesela. Bence hala çok iyi bir fikir. Yani birilerinin bunu yapması lazım. Ee, Kayseri'de Psikoloji Öğrencileri Kongresi oldu iki sene önce. Orada bar psikoloğunun kariyer hikayesini anlattıktan sonra yanıma bir hanımefendi geldi. Hocam dedi, ben burada çalışıyorum, psikoloğum. Sizi dinledikten sonra şöyle bir kariyer hayal ettim. Ben dedi gün psikoloğu olmak istiyorum. Dedim müthiş bir fikir, durma, yardır. Bana dedi kısır yerken sürekli soru soruyorlar <laughs> falan filan. Dedim, çok iyi fikir yani hani. Mesela yine düşündüğüm ama hayata geçmeyen taksi psikoloğu, yani bence hala çok iyi bir fikir yani. Anlat babacığım, ben kronometre yazdım, ne kadar derdim varsa o kadar yazacak yani, yapacak bir şey yok. Bir dizi girişimden sonra bar psikoloğu ortaya çıktı. Ee, tabii burada böyle hani bizim meslek nasıl bir şey, o odada ne oluyor, ee, bu psikologlara sorulan klişe sorular, işte sizin hayatınız normal mi, işte, e, siz nasıl yapıyorsunuz, siz mutlu musunuz ya da sence ben normal miyim falan, hep böyle sürekli sorulan.
Programımıza konuk oldun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka güzel sohbette buluşalım, konuşalım, gülelim, eğlenelim. Yüzünüz hep gülsün.